Tamam tamam. <clears throat> Ben vurdum, ben vurdum. <clears throat> Sen atmadın mı?
Sen atınca ben atmadım daha. Sana yakın çıktı.
Ben vurdum ben.
Sana yakın çıktı.
İçeride daha domuz var, ufak domuz bu. Daha domuz var içeride. Gel gel. Bugün ikinci işlem tamam. Çok güzel oldu. Görüntü de güzel aldık. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Abi uzak geçti biraz, dur. Bilmiyorum abi, ormana girdi abi, bilmiyorum. Abi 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 geri gel, abi geri gel. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Duydum abi, duydum bak şimdi. O dereyle aşağı bir çimencik iner, çimen. Derenin başından aşağı çimenle aşağı inin. 2-3 adam gelsin buraya çünkü çok pis burası. Anca buradan büyük domuz çünkü biraz. Arabayla gelinir mi? Ben zor geldim. Ne arabayla geleceksin? Bana gelinir mi buraya? O şey <laughs> trenli fundalık nasıl biliyor musun? Şeyle. Bak şimdi ben araba görüyorum. Araba tam karşında. Yürü yürü daha yürü. Yürü.